Evet dostlar, sizlere Cadde-i Kebir'i, yani Fransızca adıyla Grand Rue de Pera veya Pera, şimdiki adıyla Beyoğlu veya İstiklal Caddesi'ni anlatabilmek için başlangıç noktası olarak Taksim Cumhuriyet Anıtı'nı, yani Cumhuriyet Meydanı'nı seçtik. Arkamda gördüğünüz Cumhuriyet Anıtı Piero Canonica tarafından yapılmış İtalyan bir e, heykeltıraş bu. Zaten o yıllarda özellikle Pera'daki bütün binalar ve heykeller, bütün sanat İtalyanların elinde. Altındaki ka- kaideyi de daha sonra adını çok sık duyacağımız Giulio Mongelli tarafından yapılmış. Taksim'den yola çıkıp Tünel'e kadar size bu tarihi yerleri anlatmaya çalışacağım. Ama ilk önce Tünel'e kadar gitmeden, daha İstiklal Caddesi yoluna girmeden daha geride talimhanede kalan e, Croissant Tiyatrosu diye bir tiyatromuz var. Size orayı anlatacağım. Şu anda Croissant Tiyatrosu'nun olduğu bölgedeyiz. Sol tarafında gördüğünüz blok eskiden Croissant Tiyatrosu'ymuş. Tabii ki bu blok o zaman orada yokmuş. Bir arazinin içindeki bir gazinodan bahsediyoruz. Sonra orası tiyatro haline gelmiş. Burada sirk, cambazhane falan gibi şeyler yapılırmış. Bu arkamda gördüğünüz bloğu büyük bir bahçe gibi düşünün. Bu bloğun ortasında da bu dediğimiz Croissant Tiyatrosu'nu yapıyorlar. Bu bir açık hava tiyatrosu. Fakat çok yakınında da e, şu anda Gezi Parkı'nın olduğu yerde Topçu Kışlası var. bin dokuz yüz kırka kadar, bin sekiz yüz altıda açılmış, Kirkor Balyan'ın yaptığı bir e, mekan orası da. Topçu Kışlası var. bin dokuz yüz kırka kadar da Topçu Kışlası orada var. Ve de Topçu Kışlası'nda yapılan askeri talimler, atılan o topların gürültüsü, toz toprak olduğu gibi bu e, kafeteryanın içine geliyormuş. Tabii o zaman buradaki yolların da çamur içinde toprak olduğunu da varsayacak olursanız orada tiyatro yapmak oldukça zor. Ve akustik çok kötü çünkü ses dağılıyor açık hava olduğu için. Ama bütün bunlara rağmen mesela Arşak Benliyan Operet Topluluğu burada sahne alıyor. Çok e, iyi bildiğiniz Mardiros Mınakyan Topluluğu, Güllü Agop Topluluğu burada sahne alıyor. Hep akustik ve pislik e, buradaki oyunların seyredilmesine engel oluyor. Buranın adı da Talimhane biliyorsunuz. Onun için Topçu Kışlası'ndan geliyor ismi. E, yapılan bir askeri talima, talimde bir top mermisi bu gazinonun ortasına düşüyor.
Birkaç kişi ölüyor ve ondan sonra bakıyorlar ki kaza çıkacak, iş büyüyecek ve buradaki bu çay bahçesi de tiyatroda ortadan kaldırılıyor ve şu anda gördüğünüz, yani bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksenden sonra buradaki bu araziye, arazi diyelim, bu araziye görmüş olduğunuz bu binalar yapılıyor. Şimdi bu hale alıyor. İşte Croissant Tiyatrosu'nun hikayesi bu. Taksim'den Tünel'e yürüyerek gideceğiz. Ama trafiğe kapalı bu caddede gezmenin tek yolu bu değil. Benim çocukluğumda da kullandığımız tramvaylardan bahsetmek istiyorum. on dokuzuncu yüzyılda Cadde-i Kebir kültür bakımından ilerleyince bu sefer bir nakliye, bir taşınma meselesi çıkmış ve tramvaylar o zaman kullanılmaya başlanmış. Ama tramvaylar o zaman atlı tramvaymış. İstanbul'da henüz elektrik olmadığı için bu tramvaylar atlarla çekilirmiş ve de e, yine de insanlar tabii ki atlı bir tramvayın Pera içinde, yani Cadde-i Kebir içinde yürürlerken arkalarından geldiğinde korkmasınlar diye tramvayların önünde de yürüyen vardacı denilen, büyük ihtimalle Arnavutçadan tercüme bu kelime, vardacılar varmış. Bu vardacılar e, yolda yürüyen insanları uyarmak için arkadan tramvay geliyor diye varda, varda, varda diye bağırıp tramvayın önünden koşarlarmış. Vardacıların bu görevi çok önemli. Yani birçok kazaya engel oluyorlar. Bu sekizgen küçük yapıyı da anlatmak istiyorum. Onun adı Maksem. Buradaki nüfus artınca, yani Levantenler vasıtasıyla buradaki su ihtiyacı da artmış tabii. Dolayısıyla civar çeşmelerin suyu eksik gelmeye başlamış. Onun için de e, daha dış semtlerden buraya su taşınması için bu sekizgen bina yapılmış. Adı da Maksem. Taksim kelimesi de oradan geliyor. Yani taksim etmek. Gelen suların bu İstiklal Caddesi bölgesine taksim edilmesini sağlamak için oraya bir sistem kurulmuş, bir tesis kurulmuş. Onun adı da Maksem. Taksim kelimesi oradan geliyor. Hatta yakın tarihe kadar burada olan Taksim Maksim Gazinosu'nun Maksim kelimesi de adı da büyük ihtimalle e, buradaki Maksem'den alınmıştır.
Bir zamanlar adının Venüs Sineması olduğu, bir süre Devlet Tiyatrosu'nun Taksim sahnesi olarak bildiğimiz ama ilk kuruluş yıllarında, ilk inşa yıllarında Sinemajik olarak bilinen binadan bahsedeceğim. Bu bina Sarıcalı Ragıp Paşa'nın evi. Bu Sarıcalı Ragıp Paşa, Abdülhamid'in mabeyinci başısı ve birçok İstiklal Caddesi'nde birçok han yapmış, kültürel e, etkinliklerde büyük rol oynamış bir adam. bin dokuz yüz on dört yılında inşaatı yapılmış ve bin dokuz yüz yirmi yılında Sinemajik adıyla Türkiye'nin ilk sinema olarak, sinema olması için inşa edilmiş binası olarak işlevine başlamış. bin dokuz yüz kırk dört yılına kadar bu Sinemajik adıyla devam ediyor. Sonra adı Türk Sineması oluyor. Yani isim değiştiriyor. Ardından bin dokuz yüz kırk altıda Yeni Taksim Sineması oluyor ve bin dokuz yüz altmış dörtte de Venüs Sineması oluyor. bin dokuz yüz, o Venüs Sineması ki benim çocukluğuma da rastlıyor. Ben de buraya çok gelirdim. Hemen bitişiğinde de Maxim Gazinosu inşa ediliyor. Taksim Maxim Gazinosu. bin dokuz yüz yetmiş yılında A K M'deki o Cadı Kazanı oyunuyla birlikte çıkan o büyük yangın sonucu D T yani Devlet Tiyatrosu kendisine yeni bir sahne arıyor ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Venüs Sineması'nı kiralıyor. Devlet Tiyatrosu Taksim sahnesi olarak burada dördüncü Murat oyunuyla perdelerini açıyor. Ve bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar bu sürüyor, burayı bırakıyor ve bin dokuz yüz yetmiş beşte tekrar sinema oluyor. Ve adı Venüs Sineması oluyor. Daha sonra Genco Erkal ve arkadaşları burayı kiralıyorlar ve Kafkas Tebeşir Dairesi oynanıyor burada. Dostlar Tiyatrosu'nun. seksen üç seksen dörtte Devlet Tiyatrosu burayı tekrar kiralıyor Taksim sahnesi olarak. iki bin yılların başında A V M yapmak üzere burası yıkım kararı alınıyor. Bu gördüğünüz bina yıkım kararı alınıyor. Fakat halk, buranın halkı o kadar şiddetli bir şekilde ayaklanıyorlar ki bu yıkım kararına rağmen buraya hiçbir şey yapamıyorlar. Fakat inşaat fir-, firması yılmıyor, tekrar uğraşıyor ve iki bin on yedi yılında Şu gördüğünüz sadece cephe duvarı sabit kalmak şartıyla buranın yıkımına karar veriliyor. on yedi katlı otel inşa ediliyor. Ve tabii bitişiğinde de hemen şu anda apartman olarak görüyorsunuz onu. Maxim Gazinosu varmış. Taksim Maxim yani. İki bina birleştiriliyor ve şu anda gördüğünüz maalesef o otel inşa ediliyor. İlk sinema salonumuz Sinemajik'in macerası da böyle. İstiklal Caddesi'nde ilginç bir hikayeyle karşılaşmadan tek adım atmak bile imkansız. Caddenin daha en başındayız. Ama işte sağımızda koskoca bir tarih tanığı. İstiklal Caddesi'nin girişindeyiz. Hemen gördüğünüz bu mekan Fransız Konsolosluğu. on sekizinci yüzyılda yapılmış. Bazı kayıtlara göre de padişah tarafından Fransızlara hediye edilmiş, bağışlanmış bir arsa olarak geçiyor. Fakat bazı kayıtlarda da bin yedi yüz on dokuz yılında Fransız rahiplerinin satın aldığı bir arsa üzerinde yapılmış. Bu bina tabii ki siz de takdir edersiniz daha önce ahşapmış ve asıl yapılış amacı Veba Hastanesi. O devirlerde, yani on sekizinci yüzyılında ve on dokuzuncu yüzyılın başlarında Türkiye'de, hatta İstanbul'da kolera ve veba salgınları çok önemli ve çok can kayıpları oluyor. Onun için de Fransızlar burada özellikle Fransız denizcileri için bir e, veba hastanesi açmışlar. bin sekiz yüzlü yılların sonlarına doğru da e, burası konsolosluk haline getirilmiş ve e, şu anda da bir kültür merkezi olarak, Fransız kültür merkezi olarak görev yapıyor. Burada hala bir kültür derneği var, Fransız Kültür Derneği var. Hatta Papillon adında da bir kursları var. Fransız kültürünü anlatan e, bir takım dersler veriliyor. Ayrıca burada birçok özellikle Fransız sanatçılarının resim sergisi, heykel sergisi, bazı küçük paneller, söyleşiler, sohbetler oluyor. Eskiden bunun e, bahçesinde de çok güzel bir kafe vardı. Ve bu kafe gerçekten ağaçlar içinde, e, bir havuzun başında çok nezih ve sakin bir yerdi. E, fakat beş yıl önce o kafe kapatılmış.
Bu caddeyi bütün İstanbullular, daha doğrusu İstanbul'a yolu düşen herkes, hatta İstanbul'un hayalini kuranlar bile bilir. Ama bilmek var, bilmek var. İstiyorum ki bugün kapısının önünden yüzlerce kez geçmiş bile olsanız, içine girmediğiniz, hikayesini bilmediğiniz yerleri keşfedelim. İşte onlardan biri. İstanbul'un en eski, en büyük Rum Ortodoks kiliselerinden birinin önündeyiz. Burası Aya Triada Rum Ortodoks Kilisesi. Aya Triada, Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adına inşa edilmiş kiliselerden biri. Bu bildiğiniz gibi Hristiyanlıkta kutsal üçleme olarak biliniyor. Bulunduğumuz bölge Taksim'den İstiklal Caddesi'ne girerken ilk bloğun içindeyiz. Burası şimdiki adıyla Meşelik Sokak. Daha önce buranın adı Rum Mezarlığı Sokağı'ymış. Yani şu anda bulunduğumuz yer eskiden mezarlıkmış. Yani bu tip yerler İstanbul'da çok var biliyorsunuz. Ee, eski mezarlıklar, bu mezarlıkların üzerine daha sonra başka binalar veya ibadethaneler inşa ediliyor. Arkamda gördüğünüz kilisenin gördüğünüz gibi iki tane muhteşem çan kulesi var. Ortadaki kilisenin ana girişi. Ee, gördüğünüz sütunlar Korint başlığıyla süslenmiş sütunlar. Bu kilise ayrıca da kubbeli ilk kilise. Daha önceki yıllarda Osmanlı'da kubbeli ibadethane yapmak yasakmış. Çünkü camiyle karıştırılır diye e, padişah fermanıyla yasaklanmış. Fakat Tanzimat'tan sonra bu yasak kalkmış ve bu kilise kubbeli yapılan ilk kilisedir. bin sekiz yüz altmış yedide inşaata başlanmış ve tamamen Rum halkının topladığı paralarla, ianelerle e, bu kilise yapılmış. Sol tarafta görmüş olduğumuz bina Zapyon Lisesi. Zapyon Okulu e, şu anda çok az, Rum okulu tabii ki. Çok az bir öğrenci sayısı var. Çünkü Rumların bütün Türkiye'deki e, nüfusu beş bine yakın, sadece beş bine yakın. Aslında beş bin bile yok ama dolayısıyla öğrenci sayısı çok az. O binanın, o e, okulun olduğu yerde eskiden Ayyorgi adında bir kilise varmış. Bu Ayyorgi Kilisesi ahşapmış. Eskiden zaten bu e, özellikle İstiklal Caddesi'ndeki binaların birçoğu ahşap ve yangına karşı hiçbir mukavemetleri yok ve Ayyorgi Kilisesi yanıyor.
Büyük bir mezarlık, mezarlığın bir tarafında da bu kilisenin şimdi sağ tarafında gördüğümüz aşevi var. Fakirlere ve okuldaki öğrencilere yemek çıkıyor burada. O yıllarda, yani bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru İstanbul'da çok büyük bir kolera vakası çıkıyor. Ve bu kolerada çok insan ölüyor. Bu ölen insanlar da Rum olanları tabii ki. Bu şu anda içinde bulunduğumuz bahçenin altına gömülüyor. Buraları mezarlık ya. Fakat kolera biliyorsunuz problemli bir hastalık ve de e, ölüler de e, daha sonra mikrop yayabilir diye e, mezarlığı buradan Şişli'ye taşımak bahis konusu oluyor. Ve buradaki e, mezarlık böylece ortadan kalkıyor. Ve kalkan bu arazinin üzerine de bin sekiz yüz altmış yedide inşaata başlanıyor ve bin sekiz yüz seksen yılında tamamlanıyor ve Aya Triada Kilisesi yapılıyor. Şimdi isterseniz kilisenin içine doğru girelim ve size kilisenin içini anlatmaya başlayalım. Hadi bakalım giriyoruz. Bütün Yunan kiliselerinde olduğu gibi ana kapıdan girince karşımıza bir narteks geliyor. Burası narteks. Bu görmüş olduğunuz canlandırma bin dokuz yüz kırk bir yılında yapılmış Balıklı Ayazması'nın tasviri. Rumlarda biliyorsunuz bu ayazma kavramı çok önemli. Ayazmalardaki su kutsal su olarak kabul edilir ve de iyileştirici özelliği olduğuna inanılır. Bu resimde de önde e, sedye ile getirtilmiş, getirilmiş bir hasta görüyorsunuz. E, büyük ihtimalle kötürüm, yani ayakları tutmayan bir hasta. E, onun şifası için getirilmiş oraya ve gördüğünüz gibi e, tasla bacaklarına su dökülüyor. Sağ tarafta da bastonlu bir adam var. Büyük ihtimalle onun da gözleri görmüyor. O da gözlerinin açılabilmesi için, şifa bulabilmesi için bu ayazmaya gelmişler. Yukarıda da işte Meryem Ana var. Meryem Ana'nın kucağında Hazreti İsa var. Solda sağda da kutsal melekler var.
Gördüğünüz Aya Nikola, hani daha sonra Noel Baba denilen, Rumların ondan çok e, nefret ettikleri Noel Baba denmesini hiç sevmiyorlar. Bu Aya Nikola'nın tasviri. Bu da Aya Paraskevi. Bu da dişi bir aziz. Bu da onun tasviri. İşte size biraz önce bahsettiğim ayazma. Burada işte bu gördüğünüz musluklardan akan bu kutsal suyun e, tedavi edici, iyileştirici bir takım özellikleri olduğu kabul ediliyor. Ama ne yazık ki burada şu kadarcık bir alanda bunu görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir yapı, oldukça büyük bir yapı. Ee, ilk söyleyeceğim şey şu üst katta gördüğünüz bu bölüme, hani balkon gibi görünen bu bölüme biz Narsis diyoruz. Bu Narsis'te, Narsis'in cephesinde de, yani kilisenin içine bakan tarafta da e, İsa'nın çarmıha gerilmek üzere götürülüşüyle ilgili çeşitli sahneler betimlenmiş. Ayrıca İncil'den alınan bir takım e, İncil'e ait sahneler de var. E, resimlere dikkatle bakacak olursanız bu sahneleri rahatlıkla görebilirsiniz. Bu kilisenin özelliklerinden biri de şu anda altında bulunduğum şu kubbe. Ee, daha önce söylemiştim size, kubbeli ilk kilise bu kilise. Daha önceki bütün kiliseler bazilika şeklinde yapılmış. Yani çatısı olan kiliseler. Bu kilise Tanzimat'tan sonra verilen e, izinle kubbeli de yapılabiliyor. Kubbeli kilise. Bu kubbenin kasnak kısmında on iki havarinin resimleri var. Bu kilise için size anlatacağım en önemli şeylerden biri de sağ tarafta gördüğünüz şu ikonostatis denilen şu böyle balkon gibi bir çıkıntı var, görüyorsunuz. Bu çıkıntının üzerinde de bir takım ikonalar var. Yani tasvirler var. Bu ikonostatis mermerden yapılma bir ikonostatis. Yunan kiliselerinde bu ikonostatis ahşap yapılır. Tek mermer yapılan İkonostasis bu gördüğünüz gibi. Görmüş olduğunuz episkoposa ait olan bir taht var. Yanında aslanlar falan olan bir taht var. Kronos deniyor buna da. Kronos. Oraya sadece episkopos, yani en üst rütbeli din adamı oturabiliyor. Onun dışında kimsenin oturması yasak. Orada da o oraya da Kronos diyoruz. Tam gerimizde e, kilisenin apsisi var. Orada gördüğünüz o büyük kapının da gerisinde din adamları var. Rahipler, pederler falan var. Yani halkın oraya girmesi yasak. Halk ibadeta, ibadetini şu görmüş olduğunuz alanda yapıyor. Oradan içeriye zaten e, ayakkabıyla girmek de yasak. Dolayısıyla oraya girerken herkes terlik giyiyor ama e, herkes derken tabii ki koro elemanları olabilir. Biliyorsunuz bütün Hristiyan kiliselerinde korolar var. Koro elemanları, alt ve üst rütbeli rahipler oraya ancak terlikle girebiliyorlar. Orası kutsal bir mekan olarak e, kabul edilebiliyor. Vallahi e, sağında ve solunda birçok betimlemeler var. Azizlerin resimleri var her tarafta. Çok güzel yapılmış resimler var. Bu kilise en son iki bin üç yılında tekrar bir tadilata girdi. E, Rumlar ellerini bu kilisenin üzerinden çekmiyorlar. Bakımını ve temizliğini sağlıyorlar. Ayrıca da kilisenin bahçesinde de bir, daha önce demiştim, aşevi var. E, fakirlere de yardım ediliyor o aşevinde pişirilen yemeklerle. Taksim'den Tünel'e İstiklal Caddesi. Topu topu bir buçuk kilometre. Ama bu mesafe yüzyılların içinden geçer. Dallanır, budaklanır. Burada biraz soluklanalım. Devamı için yeniden buluşalım.